Bugün görüştüğümüz heyet yarın ikinci bir görüşme için randevu istedi başkanım.
Bugünkü hazırımız yerine ulaşmış o zaman.
Mekan için bizim de hassasiyetimizi göz önünde bulunduracaklarını ilettiler.
Görüşme konsolosluk konutunda olmayacak yani.
Evet başkanım.
Durun. Kenara çek.
Kenara doğru yanaşıyoruz.
Başkanım ben az önce evlenme teklifi aldım.
Biliyorum. Benim kararımdı.
Cevabımı bilmiyordunuz ama.
Tam aksine. Biliyordum kızım. Araçların yerini Nazlı'dan öğrendiğini, 10 dakikadır burada beklediğini, hepsini biliyordum. Hatta niye burada olduğunu da.
Müsaadeniz var mı peki? İzninizle görev yerime dönmek istiyorum başkanım.
Bu gece çok önemli bir görevin olacak. 108 kodunun bizi kime götüreceğini bilmemiz lazım. Ayrıntıları seninle Uzay paylaşacak.
Emredersiniz başkanım.
Haklı çıktım değil mi?
Erkek evladı olan her babanın söylemekten gurur duyacağı gibi ben de oğlum haklı çıktı demeyi çok isterdim.
Ne demek bu?
Teorileriniz yanlış çıktı demek.
Baba bir adamla buluştu diyorum.
Buluştu evet, çünkü Hilal evleniyor. Her şeyi düşündünüz, bunu düşünemediniz tabii. Hilal'in kafasını karıştıran şey benden gizlediği ilişkisiymiş. Şimdi Hilal yarın işinin başına dönecek. Siz de ona göre davranacaksınız.
Hilal, görev zamanı.
Uzay, pahalı bir alarm.
Teknoloji her zaman işe yarar. Şimdi beni kulaklığına almanı istiyorum. İzini süremeyecekleri bir ağdan seni yönlendireceğim.
Burada mısın?
Her yerdeyim.
Bu evlilik meselesi bana çok hızlı oluyormuş gibi geldi.
İlişkisi varmış. Enteresan.
Senin bile inanmadığın şeye babam nasıl inanıyor?
Hilal'e aynı yerden bakmıyoruz da ondan. Ben ondan kurtulmak istiyorum, baban tutunmak istiyor.
Rutkay Erginsoy. Çocuğu ben miyim Hilal mi anlamadım.
Karısı için de durum farklı sayılmaz. Onunla daha çok ilgileniyor. Ben gidip bir Hilal Hanım'ı tebrik edeyim bakayım.
Evdeki kameralar.
Görüntüleri sabitledim. Önümüzdeki 15 dakika boyunca aynı ekranı görecekler. Bilgisayarı açmak için parmak izine ihtiyacım var.
Açıldı.
Programı daha önce hiç gördün mü?
Hayır. Ama kelimeleri şifreleyip karşı tarafa gönderdiğini biliyorum.
O zaman karıştırarak bir şeyler bulmak zorundasın ama fazla vaktin olduğunu sanmıyorum. Ne aşamadasın?
Birden fazla ileti var. Sanırım bu bilgisayarın giden kutusu kısmı.
Bana bir görsel iletebilir misin?
Tabii.
Her harf bir kodla şifrelenmiş. Milyarlarca kombinasyon olabilir.
Evet. Böyle bulmamız çok zor gibi gözüküyor.
Bir sıkıntım var efendim.
Hilal'i gördün mü?
Görmedim efendim. Aramamı ister misiniz?
Gerek yok. Ben bulurum.
Bir şekilde suikastin kime, nerede, nasıl yapılacağını bilmek zorundayız.
Tamam, biliyorum, uğraşıyorum. Buldum. Buldum Uzay. 108 kodlu mesaj. Uzay. Bu şifrelemeyi çözmemiz aylar sürer, çok zor.
Mesajın fotoğrafını çekip bana at. Elimizden geleni yapacağız.
İyi misin?
Ucuz atlattım.
Harika bir iş başardın. Bütün ekip şifrelemeyi çözmek için çalışacağız. Merak etme. Sen de o sırada işimizi kolaylaştıracak bir bilgi alırsan bizimle paylaş.